Biliyorum. Evden çıkarken unuttum biliyorum. Sabahtan beri içimde tuttum biliyorum. Vardım hava yola, dokunur elim dona, bu kaka zehir Haram oldu gençliğin bak talan da oldu. Ah odun toplamaya gittin yalan oldu. Zalim canavar odunla.
Hulu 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 hulu.
Şunu yapmasan.
Arkadaşlar bugün sizlere saklananları nasıl bulacağımızı anlatacağım.
Sosyal hocası olmuşsun abi.
Yo, hiç sosyal değilim. Şimdi arkadaşlar şirinler sandalye satıyor. Sandalye işine girmişler ama milleti dolandırdıkları için hapse giriyorlar. Sonrasında da onları baykuş adam kurtarıyor. Herkes anladı mı sorusu?
Bedava takılıyorum. Bilet mi?
Bilet al. Bilet.
La buraya doğru geliyor.
Bilet. Bilet.
Uyuyor taklidi yapayım bari.
Bilet. Bilet.
Önemli olan niyet.
Bilet.
Herhalde Türkçesi bu kadar.
Bilet.
Sus velet.
Bilet.
Koltuğun altına girek.
Nereye gitti lan bu?
Sayemde Türkçeyi. Şimdi arkadaşlar buradaki asıl görevim
Twerk twerk twerk.
And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it.
Mustafa'ya ne oluyor lan?
Gotta get it, get it. And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a
Uzaya bunun için mi
Şimdi makineye girmeden önce Orçun'a bir tane çarpım tablosu soracağım. 3 kere 5 kaçtır Orçun?
7.
Yok ebesin, gördüğünüz gibi bilemedi. Ama ta Burkina Faso'dan getirdiğim Head Destroyer 9000 adlı makinemiz sayesinde.
9999.
Hem bu makineyle alakalı değil sanırım, arkadaşımızda yardım edilecek hiçbir beyin yoktu.
Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Dondurmacıdan istedim. Vermezse küfrederim. Senin ben sıfatını seveyim.
Bütün şezlongları kızlar kapmış. Gelin abi, mevzu var. Havuz başı civil var, civil var, civil var. Ne kadar ayısınız ya. Bırakın hanımefendiler güneşlensin. İçerideki kurt olabilir, ayı olabilir. Daha fazla ne olacaktı ki? Yok bir de dinozor olacaktı. Yo ebesi. Güneşlensin. Oh sıcak sıcak, biraz da saunayı kullanalım.
Her şeyi çıkarın. Her şeyi çıkartın.
Her şeyi çıkarın.
Her şeyi çıkarak yav. Her şeyi çıkartın. Çırılçıplak gezelim.
Kızlar bir dakika, düşündüğünüz gibi değil, açıklayabilirim.
Yazlık sitelerde bulunan ve çok nadir bir tür olan abone balıkları sadece cheeseburgerle beslenirler. Ve aynı zamanda suyun üzerinde de yaşayabilen abone balıkları kendi başlarına McDonald's'a gidip kendi yiyeceklerini de alabilirler.